Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Basına ve kamuoyuna. Mayıs ayı resmi enflasyon verileri açıklandı. Siyasi iktidarın aparatı haline gelen TÜİK vasıtasıyla açıklanan verilere göre resmi enflasyon Ali Cengiz oyunlarıyla takla attırılan rakamlara rağmen bile son 25 yılın en yüksek seviyesine çıkmış bulunuyor. Biz öğretmenler, eğitim emekçileri daha fazla çalışıp daha az kazanıyoruz. Her yıl gelirimizi dengelemek, giderlerimizi karşılayabilmek için kurslar, egzersizler, ek çalışmalar ve hafta sonu sınav görevlerinde çalışıyoruz ama geçinemiyoruz. İnsanca yaşanacak ücret talep ediyoruz.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Enerji faturaları, gıda enflasyonu, ulaşım zamları, kira ve konut fiyatlarındaki olağanüstü artışlar ve diğer temel ihtiyaçlara getirilen zamlar milyonlarca dar gelirli yurttaşların kabusu olmuştur. Temmuz ayına girilirken TÜİK verilerinin gerçekliği yansıtmadığını hepimiz biliyoruz. Yaşanan gerçek enflasyonun en az %130 olduğu mevcut koşullarda tüm işçiler, asgari ücretliler, emekliler, tüm kamu emekçileri gibi biz öğretmenleri de açlık sınırının altında gelir ile yaşamaya mecbur etmiştir. Ulaştırma enflasyonundaki artış yıllık %107,62 olurken özellikle kamu emekçileri olarak aralarında bizlerin de bulunduğu dar gelirli tüm kesimler için en önemli kalem olan enflasyonun ise yıllık %191,63'e tırmanmıştır. Öte yandan bu ay açıklanan TÜİK rakamlarındaki 6 milyon kamu emekçisine ve emeklisine Temmuz ayında ödenecek olan 6 aylık enflasyon farkını düşük tutmak için başvurulan hillelere bir yenisi daha eklendi.
Sermayeye değil, Emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Enflasyon rakamları hangi mal ve hizmete ne kadar artış olduğunu gösteren sepet açıklanmadan kamuoyuyla paylaşılmıştır. Böylece zaten en başından beri şaibeli olan resmi enflasyon verileri inandırıcılığını tamamen kaybetmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı ise sorunlarımızın çözümü yerine öğretmen düşmanlığı anlamına da gelen meslek kanunu ile siyasi iktidarın politikaları sonucu ortaya çıkan ekonomik sıkışmışlığımızı kullanarak öğretmenleri birbiriyle rekabete sokuyor, ayrıştırma yöntemleriyle sorunlarımızı görmezden geliyor, görünmez kılıyor, yan yana gelişimizi engellemeyi hedefliyor. AKP-MHP iktidarı yaşanan ekonomik krizi unutturmak, işçilerin ve emekçilerin taleplerini bastırmak için tekrar ve güvenlik ve savaş politikalarına sarılmış durumdadır.
Savaşa değil, eğitime bütçe.
Savaşa değil, eğitime bütçe. Savaşa değil, eğitime bütçe.
Bizler hakkımız olanı istiyoruz ve tüm emekçileri insanca yaşamaya yetecek bir maaş için birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.